İyi polis, kötü polis. İyi polis, kötü polis tekniği iki polisin zıt roller üstlenmesiyle uygulanır. Kötü polis sert ve tehditkar bir tavır takınırken iyi polis daha sempatik ve anlayışlı davranır. Bu karşıt yaklaşımlar şüphelinin iyi polise güvenip işbirliği yapmasını sağlamak amacıyla kullanılır. Ancak bu teknik kolayca fark edilebilir ve kötü polisin aşırı sertliği şüpheliyi yabancılaştırabilir. Bu da yöntemin etkisini azaltabilir. Minimizasyon, maksimizasyon. Minimizasyon ve maksimizasyon sorgulama sırasında kullanılan iki farklı yaklaşımdır. Minimizasyonda sorgucu suçu olduğundan daha önemsiz gösterir ve şüphelinin daha hafif bir ceza alacağına inanarak itiraf etmesini sağlamaya çalışır. Maksimizasyonda ise suç olduğundan daha büyük gösterilir ve şüpheli daha ağır bir ceza alacağı korkusuyla itiraf etmeye yönlendirilir. Ancak bu teknikler yanlış itiraflara neden olabileceği için biraz sıkıntılıdır. Duraklama tekniği. Bu teknikte sorgucu şüpheliden bir cevap aldıktan sonra sessiz kalır ve göz teması kurar. Bu sessizlik şüphelinin daha fazla bilgi vermesi gerektiği hissine kapılmasına yol açar. Bu da onun kendisiyle çelişmesine neden olabilir. Seri atış tekniği. Bu teknikte birden fazla sorgucu hızlı bir şekilde arka arkaya sorular sorar ve şüpheli bir soruya tam olarak cevap vermeden diğerine geçirir. Bu durum şüphelinin kafasını karıştırır ve açık vermesine neden olur. Sorgucular bu açıkları kullanarak şüpheliyi sıkıştırır. Gurur yaptırma ve aşağılama. Bu teknik şüphelinin gururunu ve kişisel değerlerini hedef alır. Şüpheli sorgucunun saldırgan tavırları karşısında gururunu yeniden kazanmak için işbirliği yapmaya yönelebilir. Ancak bu teknik risklidir. Çünkü başarısız olursa sorgucunun başka bir yaklaşıma geçmesi zorlaşır ve güvenilirliğini kaybedebilir. Tekrar tekniği. Bu teknikte sorgucu aynı soruları tekrar tekrar sorar ve şüphelinin aynı cevapları vermesini sağlar. Şüpheli sonunda bıkarak tam ve dürüst bir cevap vermeye yönelir. Bu da sorgucunun aradığı bilgiyi elde etmesini sağlar. Varsayımsal sorular. Varsayımsal sorular belirli bir durumun doğru olduğunu varsayan sorulardır. Farz et ki dediğimiz sorulardır. Bu sorular özellikle zihinsel olarak yorulmuş şüphelilerde yanlış itiraflara ya da istemsiz doğru bilgilere yol açabilir. Göz korkutma. Bu teknikte şüpheliye üst makamlardan gelen bilgiye göre ağır suçlarla suçlanan tehlikeli bir suçlu olarak görüldüğü söylenir. Şüpheli bu durumu düzeltmeye çalışırken gerçekte ne olduğunu anlatır ve açık verir. Kılık değiştirme. Bazen polisler insanları tutuklamadan önce gayri resmi görüşmeler yapmayı tercih ederler. Bu tür görüşmeler normal bir sohbet gibi görünse de aslında polis şüpheliden bilgi elde etmeye çalışmaktadır. Bu teknik Resmi bir sorgulama ortamından ziyade daha rahat bir ortamda gerçekleştiği için şüpheli daha rahat şekilde konuşur ve daha çok açık verir. Sürekli baskı tekniği. Sürekli baskı tekniği şüpheliyi aralıksız soru sorma, zaman baskısı yaratma ve dinlenme süresi tanımadan psikolojik yöntemlerle stres altında tutarak itirafa zorlamayı amaçlar. Farklı sorgucular tarafından sürekli olarak sorgulanan şüpheli, yorgunluk ve baskı nedeniyle hatalı cevaplar verebilir ya da doğruyu söylemeye mecbur kalabilir. Ancak bu teknik yanlış itiraflara ya da adli hatalara yol açabilir. Duygusal manipülasyon. Duygusal manipülasyon, şüphelinin duygusal zaaflarını kullanarak onu itirafa yönlendirmeyi amaçlayan sorgu tekniğidir. Sorgucu şüphelinin suçluluk, korku, üzüntü gibi duygularını hedef alarak ona empati gösterir ve bu duygularını manipüle eder. Örneğin şüphelinin ailesi ve sevdikleriyle ilgili endişelerini anlatarak ona gerçeği söylemesi için baskı kurar. Detay üzerine odaklanma. Detay üzerine odaklanma, şüphelinin verdiği küçük, önemsiz gibi görünen detaylar üzerinde yoğunlaşarak onu sıkıştırmayı amaçlayan bir sorgu tekniğidir. Sorgucu, şüphelinin anlattığı hikayenin belirli kısımlarını tekrar tekrar sorarak ve bu detaylar arasındaki tutarsızlıkları öne sürerek açık verdirmeye çalışır. Şüpheli bu yoğun odaklanma karşısında stres altına girer ve hikayesindeki açıklar artar. Bu şüphelinin doğru söylemesini sağlamak veya suçunu itiraf etmesi için baskı kurmak amacıyla kullanılır. Ama bu teknik doğru şekilde ve dikkatli bir şekilde kullanılmazsa şüphelinin daha güçlü bir savunma yapmasına neden olabilir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımızda birçok video var. Mutlaka onlara da göz atmayı unutmayın. Esenlikler dilerim.